Saklı bir köy var yakınlarda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Long Dark oynayacağız. Ben Bizim Tayfa kanalından Özgür. Ayrıca YouTube kanalımızın ilk videosu. Bu yüzden sizlerden güzel bir beğeni sayısı, güzel bir abone sayısı ve ayrıca güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, son bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra hemen videoya geçiyorum. Eğer Long Dark'ı beğenirseniz son bölümüne kadar çekmek istiyorum. Bu yüzden umarım beğenirsiniz diyorum. Umarım seversiniz. O zaman hemen oyuna başlayalım. Kolaydan başlıyoruz. Hikayemizin adı Saklı bir Saklı bir köy var yakınlarda diye başlıyoruz. <laughs> Ne oluyor?
Astrid.
Astrid. Hadi lan oradan. Of, çok kötü. Yapma. Aa, yapma, yapma. İşte onu yapma.
Astrid!
Astrid. Aa. Tarafımıza demir girmiş, hani Astrid diyorsun. Bir önce kendini kurtar anasını satayım. on iki saat önce. Bakalım. O ses ne lan? Tavşan hangarı. Ne oluyor? Joker.
The Joker. Seems about right.
İşte olması gereken. Garip garip sesler.
Feels like another record cold snap on the way. I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
Hmm. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Bizden ateş yapmamızı istiyor. Burada bir kibritimizi bulduk. Kartlarımız var, içkimiz var. Burada bir panomuz, burada bir resmimiz var. Çok fazla uzatmadan hemen başlayalım. Her yerde gazete var. <laughs> Gazete demiş, pardon, gazete. Hemen şöyle yakalım ya. Ateş yakılıyor. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuzun e, link linkini şey yapacağım. Videonun altına koyacağım. E, eğer gelmek isterseniz şey yapabilirsiniz. Videonun altındaki linkten ya da e, YouTube kanalımızın profilinden Discord sunucumuza katılabilirsiniz. E, her ayın onunda güzel çekilişler şey yapmaya çalışıyoruz. Yakında etkinliklerde falan da başlarız diye düşünüyorum. Öyle, umarım gelirsiniz. Umarım seversiniz sunucumuzu bizi. Şimdilik bu kadar.
Kapıyı açmadan önce oh, şöyle bir döneyim de ısınayım bari ya. Şimdi götüm ısınsın biraz. Oh. Hangarda kimse yok değil mi? Kimse yok. Tamam, güzel. Ş- Arkadaşlar az önceki şeyi gördünüz. Ama aramızda. Başkası kimse görmedi yani. Evet. Jack Rabbit. Biz galiba havacılıkla uğraşıyoruz. Burada bilmem ne var. Yakıt makıt bilmem ne burada.
Damn, I was right. Cheap electric crap.
Bu ne? Bitki çayı.
Never works when you need it.
Bitki çayı iyi, güzel. Burada ne var? Ha, tuvalet. Lavabolar işte donmuş. Gazete mazete var. Tuvalet bilmem ne. Bir şeyler var burada.
I don't remember needing my parka this early in the season. It seems to get colder every year.
Odunlar var burada. Güzel. Görevimiz ne? Hangarı araştır. Kendi hangarımı ben niye araştırıyorum?
Well, here we are, old girl. Your best flights may be behind you, but you're still beautiful to me.
Evet, en iyi uçuştan geri kalmış olabilir.
And anyways, you're all I've got.
Ve her zaman sahip olduğun tek şey sensin. Olduğun tek şeysin.
I'd sure love to give you one last great adventure.
Sana son bir kez büyük bir macera yaşatmayı çok isterim.
Getting pretty late in the day.
Yani bu uçak saat giderek geçen başladı.
Guess I could take a nap.
Sanırım biraz kesilebilir. Vallahi bu uçak burada babasının hayrına durmuyor. Bence bir macera yaşayacağız yani. Oyunun ilk başında da gördüğümüz gibi bir uçak düşmesi falan olacak galiba. Uyanmışız.
What could that be?
Bu kim acaba diyor. Şey, bankadan arıyorlar. Haciz borcu ödememişsin. Açmasam ne olur acaba ya? Şöyle. <laughs> Neyse açalım. Alo. Banka mı?
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
I told her not to come up. I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn stubborn and listen?
Whoa, whoa, slow down, Maureen. What are you talking about?
She just showed up. Said you'd see her. Said you'd fly her north. I know you need the money. But the weather service says...
It's okay, Maureen. I've got it from me. See. Two people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves. Hmm. Almost no capacity for cargo.
Hı hı.
If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there. I'll have to be careful about what else I take with me.
Evet arkadaşlar, yola çıkmak için hazırlık yapıyoruz. <clears throat> Ee, şimdi bize diyor ki işte burada ihtiyacımız olan şeyleri almamız gerekiyormuş.
The mysterious case.
Ben burada ihtiyacım olarak yardım silahı var.
Astrid definitely doesn't want to talk about what's inside.
Bunu almayacağım.
Which means Astrid's a doctor, so we're covered there.
Bunu da almayacağım. Uçak düşecek. Bize bu lazım olacak. Tahmin ettiğim kadarıyla, yani öyle düşünüyorum.
Probably best to have some extra meds just in case.
Abi Astrid doktor olabilir ama uçak düştüğünde yani sen şöyle hepsini koyalım.
Just need to grab my parka and we can go.
Yani uçak düştüğünde bu doktor bence orada olmayacak. Evet, yine düşmüşüz arkadaşlar.
Astrid?
Yine mi demir girmiş elimize? Vay anasını. Ya yapma artık. Ben bunu yaşamak görmek zorunda mıyım ulan? Yapma yapma işte.
Astrid!
Astrid, he, Astrid. Ele bak. Mahvolmuş.
I must have gone right through the windshield.
Arkadaşlar uçağın düştüğü yere bakın.
Trees broke my fall.
Bizim düştüğümüz yere bakın.
Oh, mostly.
Yani bayağı iyi dayan kurtulmuşuz ya. İyi dayanmışız, iyi kurtulmuşuz. Rüzgar esiyor. Neredeyse donacağız yani. Kaç saattir uyuyakaldıysak artık, hani burada baygın duruyorsak artık nasıl şimdi yani. İyi dayanmışız vallahi. Oğlum ben niye boş boş dolaşıyorum ya? Malzeme arıyorum da bir türlü yani lan oğlum. Evet, bunları da aldık. Abimiz de işte götten yemiş gibi zırt pırt bağırıyor. Av u bilmem ne cart cut sesler çıkartıyor böyle av u filan. Evet, sonunda ihtiyacımız olan bir ton malzemeyi toplamış bulunuyoruz. Şimdi ilk önce bir bandaj yapalım arkadaşlar. Canımız daha fazla gitmeden, şu an canımız gidiyor. Kanamamız var. Büyük ihtimalle uçaktan düştük. Kanama, bacak kırılması, ayak mantarı. Abimizde her şey var. Ne ararsanız var arkadaşlar. Maşallah. El, ayak, kol, bacak her taraf kırılmış. Yani kısacası abimiz sakat.
Benim oğlum sakattır.
Bildiğiniz uçaktan düşmüş, sakat kalmış. Hızlı bir şekilde ateşimizi yakalım.
Götümüz donmadan. Bu sobayı yakmaya benzemez abi.
Come on. Come on.
Orada sıcaktaydın. Sobayı yak, kolay bir şekilde yaktım. Burası uçak düştü. Mağarada yaşıyor şimdi de.
I don't feel so good. I need to rest up.
Mağarada mahsur kaldı daha doğrusu. Burada bakalım nasıl ayakta kalacağım bu gidişle. Arkadaşlar başlamadan önce bir portakal gazozumuzu içelim. Gerçi susuzluğumuz bayağı bir doluymuş. Boş yere içtik ama olsun. Ee, şimdi ne diyor bana görev olarak? Bunlar geçmemiş daha. İlaç yok. Daha geçinden ne diyor? Daha geçinden tırmanmaya çalış. Mağarada uyu. Öncelikle uyumamız gerekiyor arkadaşlar. Ya da direkt tırmanabilirdik herhalde, bilmiyorum.
Astrid hasn't come looking for me.
Ee, aynen aynen Astrid.
Which means she can't come looking for me.
Arkadaşlar bu arada ben burada uyudum da bu nasıl bir kemiktir?
Because she's hurt.
Nasıl bir vücuttur?
Or worse.
Kemik, kemik. Yani
I'd better get back up to the crash site.
bu ayı kemikleri mi? Ben bunu bilmiyorum ya. Bu ayı herhalde. Yani böyle sanki bir canavarın şeyi gibi böyle iskeleti gibi yani garip. Evet arkadaşlar bayağı bir kanamamız var. Evet onu kırdık arkadaşlar. Bir dakika. Ee, şey elimize giren demir parçası kullanmayacağım. Yani bıçak olarak kullanmak istemiyorum şu anda. Çünkü lazım olacak arkadaşlar. Önümüzde yani bayağı bir lazım olabilir. Her yer kan. Sadece kutulara kıracağım. Zaten bir sürü çubuğumuz oldu. Şu an zaten soğukta mücadele ediyoruz. Şu an hiç vücut ısısı düşmüş. Oğlum bu boş deme, pardon. Vücut ısısı zaten bayağı düşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol alt köşede. Bir de az önce ben susuzluğu doldurmuştum aslında ama herhalde uy- uyuyunca galiba bayağı bir zaman geçti galiba. Bayağı uyuyakaldık galiba. Bu ne? Hızlandırıcı. Bu da kolonya, yakıcı madde işte bir şeyler. Evet. Başka alacağınız bir şey var mı? Başka alacağınız bir şey ben göremiyorum. Yani herhangi bir kutu mutu göremiyorum arkadaşlar. Ee, göremediğime göre o zaman yola devam. Bu ağacın üzerinde gitmemiz gerekiyormuş. İşte gördüğünüz gibi burada kalıntılar malıntılar, oraya çıkacağız. Abi dur dur dur, aman aman, ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, az önce buraya düştüm. Yanlışlıkla aşağı bakacağım diye.
I could probably climb that.
O yüzden tekrardan şey yaptım. Geldim buraya. Dal var, dalı boş ver. Dalı kırmakla uğraşamayacağım. Çünkü götümüz donuyor şu an arkadaşlar. Evet, elimizi sarmışız kanlı manlı. Şimdi bu taşın soğukluğu of çok fena.
Too cold to think.
Evet arkadaşlar, burada kuşburnuları var. Kuşburnuları toplayalım. Yani kendimize bir çay may bir şey yaparız. Sağlık açısından iyi olur bizim için. İyileştirme özelliği falan var yani, bu iyi gelir yani bazı şeylere. Hadi başaracaksın.
I think I'm gonna make it.
Başaracaksın aslanım. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Neyim var benim şu anda? Hastalık yok. Donuyor mu o zaman? Abi ölmezsin değil mi? Şu an su altı kalp kırmızı oldu arkadaşlar ve kalp atıyor. Ölme lan sakın, dur.
Finally made it.
Hayır. Ölemezsin. Dur. Ölme.
My plane.
Uçağım. Abi uçağı bırak. Sen gebereceksin şimdi.
Not sure which of us looks worse.
Hipotermi de geçiriyorsun bak.
Poor girl.
Bırak.
This isn't how things were supposed to end.
Abi bırak. Hipotermi geçiriyorsun diyorum.
I've been looking for you.
Halen onunla mı uğraşacaksın ya? Arkadaşlarım ateş yakacağım. Yoksa bu hipotermiden bu soğukta gebereceğiz. Hemen hızlı bir şekilde ateşimizi yakalım. Yakıcı madde falan bir şey kullanarak.
That should help warm things up.
Sedir çırası at abi. Ee, hipotermi geçiriyoruz şu anda. Burada ısınsak yeter de. Yani canımız çok azaldı ya. İyileşiriz, sıkıntı yok da. İnşallah ölmeyiz. O kadar geldik yani buraya kadar.
Astrid's pack.
Astrid çantası diyor arkadaşlar. Gayet tamam, güzel. Hipotermiden iyileştik. Kurtulduk ondan. Ne iğrenç bir şeymiş. Ablamız da eldivenleri ber berbat halde yani. Bir de şu çanta var. Astrid çantası arkadaşlar. Yani çok önemli bir çanta galiba. Bu kadar kilitlediğine göre, demir çanta olduğuna göre içinde Allah bilir ne saklıyor yani. Kim bilir.
Hmm. Locked. Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it. I hope she hasn't already died for it.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımıza aldığımız eşyalar sadece burada. Yani uçmadan, yola çıkmadan önce aldığımız eşyalar bunlar. Şu an cidden çok kötü başım dönüyor arkadaşlar. Ben galiba burada uyuyacağım. Dinlenmem lazım burada yani. Yoksa çok kötü durumda olacağım. iki saatlik uykumuz var. Ben kendimi nasıl daha iyi yapabilirim ya. Bir şeyler yiyelim. Yani durum, şu an bir hastalığım yok. Ama şunu basarsam acil durum uyarıcısı. Daha geçidini tırmanmaya çalış. Ha, göremiş pardon. Şimdi ben bunu basarsam arkadaşlar iyi geleceğini düşünüyorum. Hadi bakalım. Oh, oh, bitkinlik azaldı. Kendime geldim. Evet arkadaşlar, kalbim düzeldi şu anda. İyileşmeye başladım. Kalbim fena atıyor. Ağrı kesiciymiş bu. Antibiyotik. Bandaj var. Arkadaşlar uyumadan önce bu arada etrafı bir araştıralım. Bakalım başka bir şey var mı? Oha, kutuya bak. Şöyle toplayalım bunları da. Bu ne? Fişek. Güçlü bir fişek. Vahşi hayvanlara kaçacak kadar sesli. Vahşi hayvanlar diyorsun ha? Vay canına. Kurdu bilmem de. Yani kurt neyse de. Güzel bir yelek buldum.
I'd lay down right here if I thought I'd ever wake up again.
Evet arkadaşlar. Abimiz yine yorgun düştü. Ne oğlum? Nasıl bir memleket anasını zıpırt yorgun düşüyoruz ya. Evet arkadaşlar. Üstümüze giyecek. Ha, şu mu? Oğlum ben bu ceketi aldım. Bunun hiçbir hayrı yokmuş lan.
Aman aman ne yardımı kardeşim? Benim kendime ayrım yok amına koyayım.
Hiç almasam daha iyiydi. Ateşimizi yine çubuklarla iki saatlik yapalım. Biz de bir saat uyuyalım arkadaşlar. Ateş sönmesin. Ee, o sırada ısınmış oluruz. Güzel. Bir saatimiz kaldı. Bir saat şey olmadan yine ateşimize üç saatlik uyku kaldı arkadaşlar.
That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now.
Bayağı bir şey koydum. Bunu da bir şey yapalım.
Suyumuzu da içine kar koyduk arkadaşlar. Ayrıca gördüğünüz gibi içinde her türlü virüs, bakteri, her şey var. Yani korona bile buradan çıkmıştır arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Devam edelim. Yine biraz bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi artık suyumuz tertemiz. İçilebilir su. Mis gibi. Konservede yapılan. İçelim arkadaşlar. Yine, yine kar koyalım. Su güvenli değil diyor. Evet. Alalım arkadaşlar. Şimdi bir iki saatlik uyuyalım. Çünkü çok yorgunuz. O sonra altta gördüğünüz göz işareti arkadaşlar yorgunluk oluyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Biraz daha iyiyiz. Ateşimiz şey olmuş. Sedir çırası atalım. Toplanmış odun. Bakalım. Gecenin ortasındayız arkadaşlar. üç saat daha uyuyalım. Evet. Eğer gündüz olduysa diyecektim, gündüz değil. Hmm. Kutumuz boş. Yürüsek mi acaba? Arkadaşlar geceyi burada geçirmeyi düşünüyorum. Hani ileride ne var bilmiyoruz. Kurt çıkabilir, bir şey çıkabilir. Akşam akşam yola, yola çıkılmaz. Bir de biraz daha dinlensek iyi olur. Çünkü önümüzde uzun bir yol varmış gibi duruyor.
That did it.
Yine bir sedir çırası hayatımızı kurtarır. Şöyle bir beş saat uyuyalım ya. Her zaman gündüz yola çıkmak daha iyidir arkadaşlar. Geceleri hırsızı, tecavüzcüsü, iti, kopu hepsi çıkabilir arkadaşlar. Köpek bile çıkabilir, kurt murt ne ararsanız yani. Bunu da parçalayalım. Doğaya saygılı olalım arkadaşlar. Bunu burada var. Boş ver. Tamamdır. Artık yavaş yavaş yola çıkalım çünkü açlıktan gebereceğiz. Burada yani bok yoluna gitmek istemiyorum arkadaşlar. Kuşburnu var. Burada yine bir kutumuz daha var. Bunu da kıralım. Bu da son kutumuzdu.
She definitely passed through here.
Bu ne, bez var.
I did hurry.
Şuradan aceleyle geçmiş olmalı. Yani ablamız da gerizekalı herhalde. İnsan bir aşağıya bakar. Yani biz aşağıdayız. İşte düşmüşüz filan.
Thank goodness.
Bu arada hiç çubuğumuz kalmadı arkadaşlar.
Made it through another night.
Alalım. Ateş yakmak için lazım olacak. Bu oyunda ateş önemli arkadaşlar. Yani yirmi dakikada bir ateş yakıyorsunuz resmen. O kadar soğuk yani burası.
O yüzden zıplı yani şey topluyorum.
I could eat anything right now.
Çubuk topluyorum. Ortada kalmayalım diye. Evet arkadaşlar. Aşağıda tavşan görüyorum bu arada. Hemen gel ulan buraya. Şimdi senin ananı laciverte boyadım. İt oğlu it. Dur bakayım. Ne oluyor lan? Ses ne öyle? Evet arkadaşlar. Yanlış tuşlara basıyorum bu arada. Şurada bir şey var. Ama tavşan da var.
Cold is making my head feel... Someone's been here recently.
Tavşanı kaçırdım. Güzel.
Could it have been Astrid?
Bunu parçalayacağım. Burası daha güzel duruyor. Hem rüzgar falan da esiyor biraz herhalde. Şu an esmiyor. Şu an biraz yavaş ama eğer rüzgar eserse en azından şey olur. Güvende oluruz. Taş, tavşan yakalamaya çalışıyoruz. Yani ne diyeyim. Ya niye kaçıyorsunuz ya? Taş atıyorum sadece, bir şey yapmıyorum ki yani. Keşke onu vursaydım. Belki yakalardım da. Ama arkadaki daha güvenli durdu. O yüzden arkadaşlar onu şey yaptım. Hayır, hayır. Kaçma işte. Aha yakaladım. Ne haber? Yani üzgünüm ama seni öldürmek zorundayım. Açlıktan gebereceğim.
Derdo.
Evet arkadaşlar, ilk tavşanımızı yakaladık. Şunu da götünden vurursak. Tam götünden. Yine merhaba.
Derdo.
İki tane tavşanımız oldu. Evet. Çok kötü soğuk olmaya başlamış. Sol altta gördüğünüz gibi bayağı bir üşümeye başlamışız. Hemen şurada güzel bir ateşimizi yakalım. Etimizi, suyumuzu pişirelim.
Come on.
Bu arada o ateşi ben parçaladım.
Turned out pretty well.
Orada herhalde ablamız şey olmuş galiba. Kalmış. Galiba üşüdüğü için ateş yakmış orada. Ya arkamdan garip garip sesler geliyor. Ne o sesler ya? Hadi kuş neyse de. Böyle bir sanki kuş tavşandan yani bambaşka bir şey var sanki burada hani. Sağlık durumumuz iyi. Sola döndürüyoruz şöyle. Tamamdır. Şimdi buraya pişir. Bu değil. Bir dakika. Ha pardon, ben daha tavşanı yüzmedim. Evet, tavşanı yüzmediğim için arkadaşlar. Ee, öyle diyor. O pişe dursun. Ben de e, tavşanla. Evet, etlerimiz pişiyor. Ateşimiz sönüyor yine. Su hazır olana kadar çok kötü açlık bastırmış. Neyse, bunu da sonra koyarız.
I would drink almost anything about now.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna e, gelmiş bulunuyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, eğer beğendiyseniz beğeni, e, yorum, abone bekliyorum sizden. E, eğer beğenirseniz bu oyunun ikinci bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.